Orucu bozup yalnız kazayı gerektiren şeyler: un, hamur, bir defada çok miktarda tuz veya zeytin çekirdeği gibi yenilmesi ya da tutulması, yutulması, mutat olmayan şeyleri yemek veya yutmak. Bunlar sadece kaza gerektirir. Başkasının zorlaması ile orucu bozmak sadece kaza gerektirir. Adamın biri geldi, silah başına dayadı. Boz lan orucu dedi veyahut da başka bir zorlama çeşidiyle, yani şu orucu bozmazsan seni döverim dedi. Bozduğun zaman sadece kefaret gerekir. Şey sadece kaza gerekir tövbe. Dişleri arasında nohut tanesi kadar kalan yemek kırıntısını yutmak. Nohut tanesi kadar. Bazılarının dişinin arasında boşluk oluyor veyahut da çürüğün içi derin oluyor. Oraya da büyük e, parçada e, yemek kırıntısı e, sığabiliyor. O yemek sıkıntısı e, e, parçası çıktığında onu yutarsa sadece kaza gerekir. Abdest esnasında ağzına ve burnuna su alırken kendi elinde olmayarak boğazına su kaçması. Bu da ne yapar? Orucun sadece kaza ile tutulmasını gerektirir. Kefarete gerek yok. Unutarak yiyip içtikten sonra orucunun bozulduğunu zannederek yiyip içmek. Çok arkadaş görüyoruz böyle. Unutarak yemiş içmiş, bizim orucumuz bozuldu diyor ve yeme içmeye devam ediyorlar. Bunlar sadece kaza tutarlar. Kendi isteği ile ağız dolusu kusmak. Bak bu kusmak ile alakalı çok soru geliyor bize. Kusmak ne şekilde orucu bozar arkadaşlar? Kendi isteğinle. O da ağız dolusu kadar olursa. Ağız dolusu, ağzını kapatamayacak kadar e, çok oldu. Bu şekilde kusarsan sadece kaza gerekir. Ama kendi isteğinle olmadan kustun. Ağız dolusu veyahut da ağız dolusundan daha fazla kustun. Bu adamın hiçbir şekilde orucu bozulmaz. Aynı unutarak yer içer gibi, hiç olmamış gibi devam eder. Ne zaman oruç, şey, ne zaman kusuntu orucu bozarmış? İsteyerek kustuğunda, o da ağız dolusu olursa, böyle yaparsa da sadece kaza gerekir. Kendi isteğiyle içine veya genzine duman çekmek, kendi isteğiyle olmazsa oruç bozulmaz. Şurada adamın bir tanesi sigara içiyor. Kokusu da geldi senin burnuna girdi. Senin böyle bir isteğin var mı orucu bozmak için? Yok, kendi kendine geldi. Ama böyle çeke çeke, böyle lezzetlene lezzetlene o, o dumanı içine çekersen ne olur? Kaza gerekir. Kefaretten kurtulduk bunda.